Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz. Bugün en saçma, yani telefonlardaki en saçma uygulamalara bakacağız. İlk uygulamamızın adı Farm Milk the Cow. Farm Milk the Cow.
Hmm.
İndirip bakabilirsiniz. Şimdi bunda inek sağıyorsun süreli.
Hmm.
Şöyle bak, süre başladı üstte.
O sürenin içinde bitirmek zorunda mısın?
Hayır, ne kadar zamanda yaparsın o kadar iyi.
Ne o? Ha, kova doluyor. Kovayı doldurmak mı gerekiyor Allah Allah.
Hadi evet.
Artık inekleri de buradan mı sağıyoruz?
Evet.
Bir süre azaldı. Oo, dolmuyor.
Süresi yok anne.
Ha, sen ne kadar kısa sürede doldurursan o kadar puan mı alıyorsun?
Evet.
Bu uygulama bu mudur?
Evet bu. İşte saçma uygulama yani.
Gerçekten.
Dolduracağız. Şimdi dur diyecek bize.
Ama dolmadı da yani.
Hadi dol. Doldu.
Ne oldu şimdi?
O kadar. Sonra bir daha yapıyorsun böyle.
High score. Neymiş high score'unuz? Şimdi bu budur. Bu bir uygulama.
Bu böyle saçma bir uygulama böyle. İnek sağıyorsunuz.
Evet, saçmaymış.
Öbür uygulamaya geçelim.
Geç bakalım.
Öbür uygulamamızın adı Hold the Button.
Hı.
Yani butona basılı tut. Gördüğünüz gibi burada buton var.
Evet.
Üstte de süre var.
Evet.
Çok uzun parmağını basılı tutman lazım.
Ay ne saçma. En uzun tutan mı kazanıyor?
Şöyle.
Oyun bu.
Başladım ben şu an.
Yani sıkılana kadar ya da parmağın ağrına kadar falan mı?
Bir, go. Evet işte. Süre geçiyor.
Birkaç kişi oynuyorsun bunu.
Hayır. Böyle direkt tek oynuyorsun.
Hani en uzun tutan mı dedim.
1 dakika 14 saniye oldu. Parmağım çok ağrıdı.
Hı.
Böyle çünkü bir de zorluyorsun parmağın hiç şöyle olmasın diye.
Bu da saçmaymış gerçekten.
Evet, saçma işte. Öbür uygulamamızın adı Make Me Fat. Burada galerimden bir uygulama, pardon, bir fotoğraf seçiyorum veya fotoğraf çekiyorum. Ben fotoğraf çekeceğim.
Bir onu da görelim.
Şimdi şöyle.
Evet.
Buradan değiştirebilirim bunu. Mesela kız yapayım. Buldum bir kız. Kendi fotoğrafımı çekeceğim.
Ay, Mona Lisa'ya benzedin Mira. <laughs>
Mona Lisa'ya mı?
Evet. Şimdi bunu böyle farklı o şeye dönüştürebiliyor musun? Erkek vardı bir tane mesela. Ya da beni çek bakayım.
Hayır, dönüştüremiyorsun çünkü kaydetmişsin. Kaydetmesen.
Beni çek bakalım ben nasıl olacağım. Bakalım nasıl olacağız.
Seni ne yapacağım ben seçebilir miyim?
Farklı farklı şeyler mi var? Seç.
Annemi. Aa, göreceksin ama. Annemi bu yapacağım.
Bakabilirsin, tamam. Çekiyorum şimdi seni.
Güleyim mi? Ne yaptın gene?
Arkadaşlar
Ne yaptın? Ey, çok güzel olmuşum.
çok komik oldu.
O ne ya? <laughs> Kurbağa. Ay. Zayıflatı yok mu bunun? Böyle incecik yap.
Ne? Var.
İncecik yapı da mı var?
Var.
Atma.
Ama bu uygulamada değil.
Saçma. Bu uygulamada saçma. Bu üçüncü uygulama mıydı?
Evet.
Bu da saçma.
Öbür uygulamaya geçiyoruz o zaman.
Diğer uygulamaya geçelim.
Plumber.
Ha?
Plumber.
Ay, buna ne yapıyoruz?
Tesisatçı.
Ay, bu da çok saçma.
Tesisatçıların neyi meşhurdur? <laughs>
Tesisatçının. <laughs> Dur bakalım. Ben oynayayım ama.
Ben oynayacağım.
Ben oynayayım.
Ben iyi hedefçiyim.
Evet.
Evet arkadaşlar. Plumber Crack açtık. Plumber Crack yani.
Saçma bir uygulamada.
Evet.
Evet, tesisatçıların böyle pantolonu meşhurmuş. <laughs> Ne yapacağız?
Buz atıyorsunuz.
Buz atıyoruz. Attık.
Attık, puan kazandık, para.
Uuu, para kazandık. Yine mi?
Ne yine?
Ha, buz girdikçe pantolona para mı kazanıyorsun?
Evet. Öyle şey.
Nereden akıllarına geliyor bu oyunlar ya?
Öyle sadece.
Oo, paralar geliyor.
Evet, şuraya dolacak.
<laughs> Can sıkıntısından oynanabilir belki bu saçma oyun.
Sadece böyle.
Ha. Mira vallahi bütün buzlar girdi. E ne oldu? Kazandın.
Evet, bak nasıl para doluyor, gördün mü şurası?
Oo.
Böyle bir oyun.
Saçma.
Arkadaşlar, madem saçma uygulamalara bakıyoruz, ben de kendimce bu uygulamalar kadar saçma olmasa da saçma bir uygulama biliyorum. Onu göstereceğim.
Hı. Neymiş o?
iDrink.
Hay, o da biliyorum. Çok eski.
Evet.
Çok eski o. O da saçma.
Bunlar kadar saçma değil tabii ki ama saçma.
Yok ya, o da saçma.
Açıyorum hemen uygulamamızı. Şimdi ben buradan bir içecek seçeceğim.
Hmm.
Evet, içecekleri görüyorsunuz.
Bir sürü. Evet.
Ne içelim? Şu benim gözüme çok çarptı. Bence içelim.
Karışık meyve suyu gibi.
İçelim. Doluyor.
Telefona doluyor.
İçine bir limon, bir buz.
Ha, içine bunları da atıyorum.
Buz ekleyeyim. Bir tane daha buz ekleyeyim. Güzel. Şimdi hokus pokus.
Huu.
Kendime geldim.
<laughs> Geçti mi? Susuzluğun. Ah yine mi de?
Bardak daha doldurdum.
O bir bardak daha. Ay ben mi içseydim onu da?
Fokus fokus. Bunu da bitirdim.
Bir tane de ben içeyim ya. Başka bir şey bana.
Arkadaşlar sallamak yazıyor.
Bana.
Sallayınca tekrar doluyor.
Ha. Tamam bana da bir şey.
İşte annemiz.
Ben bundan mı içeyim? Başka bir şey içeyim mi?
Başka bir şey hiç olur.
Başka bir şey içeyim.
Şimdi gel o zaman sana ne içirelim? Sana bundan içirelim mi?
Soda var mı soda? Lime'lı. Bak sanki şurada lime'lı soğuk su buz.
Bu soda. Hı.
Doluyor benimki.
Su.
Buzlu su mu bu?
Soda galiba.
Oo, buzlu su.
Evet soda.
Dur bakayım görüntüye bakayım.
Soda soda. Köpük çünkü ya. Buz atalım o zaman.
İçine bir buz at, bir de lime at.
Bence portakal atayım.
Portakal da at. Bir de çilek at. Çilek var mı? Çilekli de güzel olur. Ha.
Hadi hemen içmek istiyorum. Hadi anne.
Ben içeyim. Bak içti ya.
Çok güzel.
<laughs> Niye içtin benim suyumu?
Bir daha yaparız. Bir dakika daha fazla şöyle.
Ver bakayım. Oo, benimki meyve suyu doldu. İçiyorum.
İç bakalım. Bitirme.
Çok serinledim. Bu da başka bir saçma uygulamaymış.
Meyveleri de yiyeyim.
Meyveli boğulacağım. Hepsi ağzına gitti. <laughs> Boğulacağım. Bitti mi saçma uygulamalar?
Saçma uygulamalar.
Bu kadarmış saçma uygulamalar.
Bu kadar. Oo, en sevdiğim uygulama.
Saçma.
Ya hayır, çok güzel.
Bu kadarmış. Biz yeni saçma uygulamalar bulunca size haber vereceğiz.